Business HT'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte. Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk Gözde.
Şimdi biraz bahsedelim tabii. Özellikle piyasa konjonktürüne baktığımızda ABD 10 yıllık tahvil faizinde bir gevşeme var.
Evet.
Özellikle dünkü ihalelerin ardından 10 yıllık tahvil faizleri gerileme kaydetti. Yani 1.50'li seviyelerde. Dolayısıyla biraz dolar endeksinin hafif gerilediğini, gelişen ülke para birimlerinin rahatladığını, borsalardaki alış seyrinin hani karışık da olsa devam ettiğini söyleyebiliriz. İçeride bir miktar böyle yatay negatif bir hava var gibi gözüküyor. Şimdi tabii ki biz bugün gelen verileri değerlendireceğiz. Cari açık tarafında tablo bize ne anlatıyor? Şimdi aslında biraz daha şöyle söyleyebiliriz. Hani resmi rezervler tarafında bir toparlanma görünüyor. Onun dışında tabii ki hizmet kaynaklı kaybın olduğu aşikar.
Hı hı.
Dolayısıyla bir miktar önümüzdeki dönemde ekonomist beklentileri sanki bu turizm tarafına daha çok odaklanılacak. Bir yandan da petroldeki artış, ama nasıl bir tablo öngörüyorsun sen?
Turizm için bahsediyorsak mesela hizmet dengesine giriyor orası.
Hı hı.
Mesela 2019, yani salgından bahsetmeden önce 20 milyar küsürdü burası.
Hı hı.
Ama geçen sene 8 küsür milyar dolarla kapattık.
Hı hı.
Bu sene de 17-18 milyar dolarlık bir tahmin var. Yani geçen seneden daha iyi ama normal zamanımızdan daha kötü beklentiler hala baki. Yani ödemeler dengesi istatistiklerinde bizim cari açığımızın iyileşmesindeki belirleyici rolü oynayan hizmet gelir dengesindeki iyileşme henüz salgın öncesine toparlanması bu yıl içinde beklenmiyor. Yani bu yılda o açıdan nispeten kayıp bir yıl gibi değerlendirilebilir. Tabii geçen seneden daha iyi her halükarda, onu da söyleyebiliriz.
Hı hı.
Şimdilik en azından öngörüler buna işaret ediyor. Aşılama ne kadar hızlı giderse Yurt dışı seyahatler ne kadar hızlı başlarsa bizim de oradaki dengemizin düzelmesi o kadar hızlı olacak. Ama Ocak ayındaki rakamlar kendi başına iyi miydi ödemeler dengesi istatistikleri için? Evet, iyiydi diyebiliriz. Nitekim 1,5 yılın ardından biz ilk defa cari açığımızda gerileme gördük ki bu olumlu gelişme. Ama baktığımızda çok mu büyük bir gerilemeden bahsediyoruz? Hayır, öyle değil. Nitekim çekirdek denge tarafında hala bozulma var. Birkaç tane grafikle beraber aktarmaya çalışayım. Nitekim ekrana getirdiğimiz grafikte çekirdek cari fazla Eylül 2018'den bu yana en düşük seviyede diye de bir başlık attık. Normalde tek başına manşet cari açık rakamına bakacak olursak 1,5 yıl sonra ilk kez sınırlı da olsa bir gerileme işaret ediyor. Şurada mavi çizgiyle gösterdiğim kısım. Ama dediğim gibi çekirdek denge tarafında hala olumlu bir tablodan bahsedemiyoruz. Buradaki rakamları vermek gerekirse şimdi 2020'nin ocağında 2 milyar dolar cari açık vermiştik biz hatırlanacağı üzere. Burada 2021'in ilk ayının sonuçlarını aldık ve bu rakamda 1,9 milyar dolar seviyesine gelerek dediğim gibi 2 milyardan 1,9 milyar dolara, yani çok sınırlı bir cari açıkta iyileşme olduğuna işaret etti. Ama çekirdek göstergelerdeki zayıflama olduğunu söyledim. Enerji hariç cari fazlaya bakıyorum mesela. Ocak ayının yine Ocak ayında 2020 yılında 1,4 milyar dolardı burası. 270 milyon dolara geriledi burada verdiğimiz cari fazla. Bununla beraber altın ve enerji hariç çekirdek fazlaya bakalım. Ocak 2020'de 3 milyar dolardı. Şimdi 2021 ocağında 1,2 milyar dolara gerilediğini gördük. Bu gelişmelerle beraber yıllıklandırılmış genel cari açıktaki iyileşmenin bu yüzden de duraksadığını söyleyebilirim. Nitekim çekirdek denge kalemlerindeki bozulmadan kaynaklı duraksadığını söylüyorum. Böylece bizim 12 aylık toplam cari açığımız 2020 sonunda hatırlanacağı üzere 36,8 milyar dolardı. Bununla beraber bu Ocak 2021 verisiyle beraber 36,6 milyar dolara inmiş olduğunu gördük. 36,8'den 36,6 milyar dolara. Ama enerji hariç açığımız 12,6 milyar dolardan 13,7 milyar dolara genişledi. Altın ve enerji hariç fazlamızda 9,8 milyar dolardan 8 milyar dolara indiğini gösterdi bizlere turuncuyla anlattığım çekirdek dengemiz. Şimdi bu verinin içeriğinde ne var? Şimdi Ocak'taki iyileşme neden kaynaklanıyor bunu söyleyeyim. Sınırlı da olsa geri çekildi diyorum ya. Buradaki geri çekilmenin ana belirleyicisi dış ticaret açığındaki daralma. Ama diğer yandan hizmetler dengesinde zayıflama olduğu için iyileşmeyi sınırlayan bir faktör hizmetler dengesindeki bozulma. Şimdi salgından dolayı mesela bavul ticareti zayıflıyor. Diğer yandan ödemeler dengesi tanımlı toplam ihracata da bu kalemin olumsuz yönde etki yaptığını görüyoruz. Bununla beraber ithalatta gerileme var. Bu yüzden ödemeler dengesindeki dış ticaret açığı Ocak 2020'deki 3,3 milyar dolardan Ocak 2021'de 1,9 milyar dolarla düşüşe olumlu katkı yaptığını gördük. Ama hizmet dengesindeki daha önceki 1,6 milyar dolarlık fazlamız 455 milyon dolara indi.
Burada salgındaki kısıtlama tedbirleri nedeniyle hizmet kalemi içerisinde genele yayılan gerilemeler var. Net seyahat gelirlerine bakıyorum mesela 1.2 milyar dolardan 487 milyon dolara, taşımacılık gelirlerine bakıyorum 877 milyon dolardan 358 milyon dolara düştü. Bu yüzden de dediğimiz gibi bazı dengeleyici kalemler var birbirini. Yani ithalat tarafı olumlu diyoruz ama öte yandan hizmet gelirleri tarafı zayıf diyoruz. İyileşmeyi sınırlandıran bir faktör. Finansman tarafı ise işin güzel tarafı olduğunu söyleyebilirim. Ekrana getirdiğim tabloda finansman kalemleri var. Bu finansman kalemlerindeki değişimler ne ölçüde ona bakalım mesela. Şimdi nette doğrudan yabancı yatırımcı girişi Ocak 2020'de 829 milyon dolardan 194 milyon dolara geriledi. Bu olumsuz tarafı. Ama önceki yıl aynı ayda 1.2 milyar dolarlık bir portföy kaleminde çıkış vardı. Bu ay 4.8 milyar dolar tutarına giriş var. O yüzden de özellikle portföy yatırımları kaleminin finansman tarafına belirgin bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte tabii bu neden kaynaklanıyor kısmına da belki değinmek lazım. Buradaki girişin önemli bir kısmı hazinenin Eurobond ihracından kaynaklanıyor buradaki portföy girişlerinde. Bununla beraber toplamda tabloyu özetleyecek olursak Ocak ayı gelişmeleri bize ne anlattı? Hizmet dengesinde salgından kaynaklı olarak hala olumsuz etkilerinin sürdüğünü gösteriyor. Ama finansman tarafından ele alacak olursak iyileşmenin devam ettiğini teyit eder nitelikte bir veri olduğunu söyleyebilirim. Tabii şu var, olumlu taraftan görmek istersek ne söylerim mesela? Mevcut durumda mesela finansal koşullardaki sıkılaşma devam ediyor. Şimdi biz belki şimdiye kadar iç talepte bir yavaşlama çok belirgin görmedik bu faizlerdeki yükselişin ya da finansal sıkılaşmanın etkisiyle beraber ama bazı böyle politika araçlarının gecikmeli etkilerini görürüz. O yüzden de bu sıkılaşmanın ilerleyen dönemlerde ithalatı bastırıcı yönde etkisini görebiliriz. Bundan kaynaklı olarak da dış ticaret açığımız gerileyebilir. Tabii bu belli noktalarda da ihracat performansımızın da nasıl seyrettiğine bağlı. Ama mevcut durumda ihracatın iyi gittiğini söyleyecek olursak, varsayacak olursak, ithalat tarafında da finansal sıkılaşmadan kaynaklı yavaşlama söz konusu olursa dış ticaret tarafındaki olumlu katkının cari açığa yansıması pozitif olacaktır. Finansman tarafı da böyle giderse dediğimiz gibi yılın sonuna geldiğimizde geçtiğimiz yıldan daha iyi bir ödemeler dengesi istatistikleriyle yılı kapatmamız muhtemel görünüyor.
Evet, peki bunu gayri safi yurt içi hasılaya oranladığımızda beklentiler diğer gelişen ülkelerle kıyaslanınca nasıl bir tablo var Gizem? Yani uluslararası raporlarda falan neler görülüyor?
Şimdi mesela geçen yıl 5.1'di cari açığın milli hasıla oranı. Bu sene daha iyi bir milli hasıla kaydedeceğimizi düşünecek olursak, biraz da cari dengede iyileşme söz konusu olursa bu oran hani o 5 küsürlerden Yani kabaca diyeyim ben sana 3 küsürlere falan gerileyebilir gibi görünüyor şu an. Eğer, ama bu söylediğim tabii çok olumlu bir senaryodan bahsediyoruz. Hani bunun üzerinde tabii ki riskler var. Buradaki en büyük bilinmezlik de turizm gelirleri zaten, hizmet gelirleri kısmı. Bir de benim söylediğim dış ticaret kısmı da tamamen varsayımsal. Yani diyorum ki mesela faizlerin yükselişinin biz gecikmeli etkisini göreceğiz. Bundan kaynaklı ithalatta yavaşlama göreceğiz. Ya görmezsek bu durumda bu senaryo bozulabilir. Ama kabaca Milli Hasıla'da da mesela daha iyi bir performans sergileyeceğimizi varsayıyorum. Geçen seneyi 5 küsürlerde tamamladık. O yüzden de hem milli hasılada iyileşme hem de cari dengedeki bozulmanın sınırlanmasından kaynaklı cari açığın milli hasılaya oranında 5 küsürlerden 3 küsürlere doğru bir iniş söz konusu olabilir bu yılın sonuna geldiğimizde. Ama dediğim gibi bu tamamen çok fazla bilinmezlik içeren bir öngörü şu aşamada.
Tahmin yapmak da çok zor değil mi böylesi bir dönemde? Bir yandan da tabii ki piyasada konuşulan o 2013'teki taper tantrum olur mu olmaz mı?
Tabii.
Aslında şimdi ABD tahvil faizlerinin bir miktar hani gerilediğini görüyoruz ama tabii bu önümüzdeki dönemde işte mesela enflasyon verilerini takip ediyoruz. Hani büyüme zaten beklentiler şu anda oldukça hani yüksek seviyelere işaret ediyor. Amerika'da özellikle işte geçtiğimiz seneye kıyaslanınca. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde takip edeceğiz. Bu arada bugün de ECB'nin yani Lagarde'ın mesajları takip edilecek. Orada bir tahvil alımının acaba kısıtlanması olabilir mi olmaz mı? Bunlar sorgulanıyor. Böyle bir beklenti yok aslında.
Şu aşamada yok.
Hı hı.
Yani olacaksa bile bu toplantıda olmayacak muhtemelen.
Hı hı.
Ha, bu toplantıda iki tane şey önemli bence Gözde. Bir tanesi şu, bu faizlere ilişkin yorumunu Lagarde'a soracaklar muhtemelen. Onu da basın toplantısı esnasında soracaklar bu arada.
Hı hı.
Yani bunu şey olarak mı görüyor? Faizler yükseliyor. Evet, bu zaten ekonomik toparlanmanın bir yansıması da diyebilir. Biz bunu risk olarak görüyoruz da diyebilir. Yani iki ucu çok açık ve farklı sonuçlara yol açabilecek.
Değil mi?
Yani bambaşka %50, %50 iki yöne de piyasayı sallama ihtimaline sahip cümle sarf etmesi bekleniyor işin açıkçası.
Çekilebilecek. Doğru. Fed ve Yellen'ın mesajları mesela enflasyonla ilgili bir endişeleri olmadığı yönündeydi.
Evet.
Yani bu toparlanmanın zaten hani bir getirisi olarak görülüyor. Dolayısıyla olumlu da karşılanıyordu. Bakalım hani Lagarde'ın bu konuda nasıl bir tutumu olacak?
Kesinlikle öyle. Bir de bu toplantının şöyle bir önemi var. Avrupa Merkez Bankası bu Mart toplantılarında ekonomik projeksiyonlarını açıklar.
Hı hı.
Ekonomik projeksiyonlarında da hani ne değişebilir diye sorarsan, hani bu faizlerden kaynaklı söylüyorum bunu da. Bir de bu kadar büyük bir varlık alım programıydı, işte genişlemeydi. Bunların neticesinde onlar da kısa vadeli enflasyon görünümünü yukarı yönde revize edebilirler. Ama ne iyi olur? O enflasyondaki yukarı yöndeki revizyon önümüzdeki yıl projeksiyonlarına yansımazsa mesela bu iyi haber. Yani kısa vadeli olarak evet enflasyon yükseleceğini öngörüyoruz ama sonrasında normalleşme bekliyoruz şeklinde bir projeksiyon açıklarsa Bu iyi haber ama kalkıp da hem kısa vadeli enflasyon projeksiyonlarını yukarı yönde revize eder, gelecek yılları da o şekilde revize ederse piyasa korkabilir. Neden korkabilir? Tıpkı Fed'de korktuğu gibi hani önümüzdeki dönemde Avrupa Merkez Bankası enflasyonun yükselmesini bekliyor. O zaman bizim gördüğümüz bu geniş paket erkenden daralmaya gidebilir şeklinde bir korku doğarsa bu durumda Avrupa Merkez Bankası piyasayı sarsabilir yani deyim yerindeyse.
Hı hı. Evet, bakalım piyasa bardağın dolu mu boş mu tarafını seçecek, onu da göreceğiz. Şimdi bir yandan da tabii ki bu borçluluk oranları ile ilgili Commerzbank'ın bir raporuydu değil mi?
Evet.
Onunla ilgili istersen biraz bilgi de verelim.
Şimdi Commerzbank'ın raporuna neden önem atfettik ondan bahsedeyim.
Hı hı.
Şimdi bizim şu an yaşadığımız senaryo yani piyasa fiyatlaması neydi? Şimdi geçtiğimiz haftalarda hatırlanacağı üzere Amerika'nın 7 yıllık tahvil ihalesi vardı.
Hı hı.
O ihalede de talep düşük geldi. Bu yüzden de faizlerde biz her vadede yukarı yönde hareket gördük. O yüzden de bu haftaki ihaleler ondan kaynaklı önemliydi. İlk başta işte bir 3 yıl ardından dün 10 yıllığı takip ettik. 10 yıllığın sonuçlarında da öyle bir hani biraz altın yani faizler aslında piyasanın ile kıyasladığımızda nasıl diyeyim yani talep tam olarak karşılamadı aslında ama çok da korkulacak boyutta değil. Bir anda biz faizlerde bir ufak sıçrama gördük ama o kalıcı olmadı.
Hı hı.
Yani ihaleler korkulduğu gibi geçmedi. İşin özetinde öyle söyleyeyim. Ama içinde bulunduğumuz piyasa fiyatlaması neye işaret ediyor? Biz gördüğümüz tablo evet faizler yükseliyor nihayetinde. Bu faizlerin yükselişi şu demek yani enflasyon geliyor demek ya bir taraftan. Ha tamam ekonomi toparlanıyor ama diğer yandan enflasyon da geliyor demek. Bu şöyle bir senaryoya yol açar mı? 2013 yılında hatırlanacağı üzere Mayıs ayında piyasa için çok zorlu bir dönemdi. Ve o dönemin Fed Başkanı Ben Bernanke Mayıs ayının içerisinde ben taper tantrum diye hatırlanır piyasada tahvil alımlarını azaltacağım şeklinde bir konuşma yapmıştı. Bu konuşmayı Mayıs ayında yaptı. Eylül ayında da azaltma başladı hakikaten. Ve o Mayıs ayı ile Eylül ayı arasında geçen süreçte faizler ikiye katladı. Ve piyasa tabii likidite muslukları kısılıyor diye çok ciddi bir panik havası yaşadı. Faizler ikiye katladığı için her şeyin üstünde baskı oluştu.
Hı hı.
Ama Commerzbank'ın yorumu şu. Birincisi 2013 zaten korkulduğu gibi bir yıl değildi diyor. İkincisi bu yılın 2013'e benzememesinin bir diğer sebebi de burada değerlendirdikleri gelişen ülkelerin rasyoları o dönemle kıyaslandığında daha kuvvetli diyor.
Hı.
Evet belki şu var, şu çok net söylenebilir. Hani o 2013 öncesine dönebildi mi o para birimleri? Hayır dönemedi ama baktığında kırılganlık açısından daha az kırılganlar. O yüzden de 2021 yılı ya da 2020 yılı 2013'teki kadar piyasada bir korku havasına sebep olmayacak deniyor.
Hı hı.
Çünkü şu anki fiyatlama evet belki faizler tarafında 2013'teki kadar sert ve ani olmuş olabilir. Ama bu gerçekten de belli ölçüde ekonomik toparlanma fiyatlaması. O yüzden de aslında biz belli noktalarda iyi senaryoyu konuşuyoruz.
Hı hı.
Şimdi birkaç tane rasyoları derledikleri güzel tablolar var. Onları paylaşayım. Burada sarıyla işaretlediğim rakamlar Commerzbank'ın öngörülerini gösteriyor. Beyazlar da zaten gerçekleşmeyi gösteriyor. Burada kırılgan olan ya da işte gelişen ülkelerden birkaç tanesi var. Mesela bütçe açığının milli hasıla oranı Türkiye için %3 öngörmüşler. Bütçe açığının milli hasıla oranını 2022'de 2.7'ye indirmişler. Bu ne demek yani? Bütçe açığının milli hasıla oranı da Türkiye'de önümüzdeki yılda iyileşme beklediklerini ifade ediyorlar aslında.
Çünkü büyüyeceğini de bir yandan varsayarsak değil mi? 2022 büyümesi 2021'de belki geçebilir.
Aynen, hem Türkiye için bu geçerli hem de diğer ülkeler için geçerli, dikkat etmek gerekirse. Hepsinde aslında biraz iyileşme bekliyorlar. Kamu borcunun milli hasıla oranını 2019 rakamları var burada. Burada da 2021 sonuna dair Commerzbank'ın beklentileri var. Burada ne bekliyorlar? Artış bekliyorlar. Tabii bu belli ölçüde dediğimiz gibi salgından kaynaklı bütün ülkelerde ne yapıldı? İşte maliye politikası aracılığıyla teşvikler yapıldı. Bu teşviklerin etkisi de kamu dengesini biraz bozdu. Bu yüzden de 2019'a kıyaslandığında 2021 sonuna geldiğimizde daha kötü rasyolar bekliyorlar aslında.
Ve istisnasız hepsinde.
Kesinlikle öyle. Bir sonraki tablomuz var mesela. Orada da cari dengeye ilişkin beklentileri var ya da diğer birkaç tane daha gösterge var orada ifade edebileceğimiz. Bir sonraki tabloyu rica edebilirsem onun üzerinde de göreceğiz. İlk sütunda bir önceki, çok özür diliyorum. Bir öncekinde cari açıklı olan ilgili kısım vardı. O tablonun devamı. Cari açığın milli hasıla oranı 2020 sonunda ne? 2021'de Commerzbank ne olmasını öngörüyor? O kısma bakalım mesela. Türkiye için ne öngörüyorlar? Cari dengenin milli hasıla oranı 3'lere gerilemiş. Az önce söylediğim şey Commerzbank da mesela aynı öngörüye sahip. 5 küsürlerden 3'lere. Ya bu biraz yani fazla da iyi bir senaryo olabilir bu arada belki ama 3'lere inmesini öngören de var demek istiyorum. Döviz rezervinin 2019 yılında hangi ülkede ne kadar olduğunu hatırlatmışlar. Mevcutta ne kadar olduğunu hatırlatmışlar. Dış borcun milli hasıla oranının 2019 sonunda neydi? 2021'de ne olmasını bekliyor? Mesela Türkiye için bakacak olursak %58'lerden 66'lara yükselmesini beklediklerini ifade etmişler ama dikkat etmek gerekirse her ülkede de benzer bir sorun var. Yani benzer bir şey var. Zaten döviz hareketliliğine ya da faizlerdeki yükselişe bu ülkelerin bu kadar kırılgan olmasının sebebi de bu. Nedir yani? Döviz borcum var çünkü. Ödemen gereken bir borç var. Döviz yükseldikçe ne oluyor? Senin ödemen gereken tutar artıyor. Zaten piyasada böyle risk algısının zayıfladığı dönemlerde ya da işte faizlerde yükseliş olduğu dönemlerde en kırılgan olan kısımda bu rasyolar kimde kötüyse onlarda daha fazla satış görürüz. Sebebi de budur. Dış borcu vardır. Ödemesi gereken borç tutarı artıyordur. Bundan dolayı o ülkenin varlıkları baskı altında kalır. Cari dengesi mesela görece daha bozuktur, risk altındadır. İşte bütçe dengesi görece daha bozuktur, risk altında kalır. Yani o yüzden biz Bir para biriminin diğerinden daha fazla baskı altında kalıyorsa riskten kaçış ortamında bu rasyolara bakmamızın sebebi bu. Daha doğrusu bu rasyoların önemi bu. Bunlardan kaynaklı olarak bir para birimi diğerine göre daha fazla baskı altında kalır.
Aslında 2021'de de bütçe tarafında iyileşme sürüyor. Yani şöyle diyelim, görece gelişen ülkeler arasında Türkiye bütçe açığının gayri safi yurt içi hasıla oranlandığında zaten iyi bir pozisyondaydı. 2021'de daha da iyileşmesi ama cari denge tarafında hani görece diğerlerine kıyasla orada nasıl?
Bir daha alalım hatta o tabloyu tekrar görelim.
Hı hı.
Şimdi kamu maliyesi kısmı, yani bütçe kısmımız bizim güçlü karınlarımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Kendi evrenimizle, yani gelişen ülkelerle kıyasladığımızda. Ama cari denge tarafında az önce bahsettiğim kalemler içerisinde mesela bu ülkelerle kıyaslayacaksak mesela hizmet gelirleri dedim ya o kadar, turizm mesela.
Hı, evet.
Bu bizim için salgın gibi bir dönemden bahsettiğimiz için bizim daha yumuşak karnımız. Neden? Çünkü turizm gelirlerinin milli hasıla oranına baktığımızda Türkiye'de yüksektir bu. O yüzden biz bütün dünyadaki aşılama takviminden bu kadar bahsediyoruz. Ya da dünyada aşılama nasıl gidiyor? İşte aşı pasaport olacak mı?
Hı hı. Aşı karnesi, evet.
Olacak mı? Turistler gelecek mi? Bunları tartışmamızın sebebi bizim buraya duyarlılığımızın daha fazla olması. O yüzden dünyanın toparlanması bizim açımızdan bu kadar fazla önem taşıyor. Cari denge içinde durum ne? Dikkat etmek gerekirse zaten bizim cari dengenin, cari açımızın aynen milli hasıla oranı dikkat etmek gerekirse diğerlerine göre daha kötü bir rasyoya sahibiz.
Açığımız. Hı hı.
İyileşme beklentisi var ama dikkat etmek gerekirse yani zaten büyük bir çoğunluğunda aynı şeyi söyleyemiyoruz. Yani mesela Çin'de neredeyse aynı kalması, Hindistan'da bozulması, Rusya'da düzelmesi, Brezilya'da bozulması, Güney Afrika'da bozulması yönünde bir beklenti var. Ama Türkiye için ne var? Biraz daha iyileşme beklentisi var. Ama nasıl? Cari dengemiz görece hala diğerlerinden milli hasılaya oran olarak bakacak olursak daha zayıf kalması bekleniyor. Ama Türkiye üzerinde değerlendirecek olursak kendi geçmişimizle kıyaslandığında biraz daha iyileşme beklentisi olduğunu görüyoruz.
Evet, orada da mesela tüm aslında hepsi için mesela beklentilerde bozulmaya işaret ederken Rusya'nın iyileşecek olması da enteresan Gizem.
Ya biz dış dünyaya daha bağlıyız aslında belli noktalarda.
Hı hı.
Mesela sermayeye bağlıyız. Mesela az önce anlattım ya, işte portföy yatırımları, işte girişler, yabancı girişleri, yabancı ilgisi.
Hı hı.
Bunlar bizim finansman tarafında işte yabancı yatırımcıdan beklediğimiz şeyler. Hani gelmesini istiyoruz ki cari dengemiz düzelsin.
Hı hı.
Mal ve hizmet dengesi, turizm mesela önemli karınlarımızdan bir tanesi, yumuşak karnımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Biz turizm cennetiyiz baktığımızda ülke olarak ve buradan da çok ciddi bir gelir kaydediyoruz. Kimin aklına gelirdi salgın? Kimsenin aklına gelmezdi. Hani turizm düzenli bir gelir kalemimiz mi? Evet öyleydi. Ama salgından kaynaklı cari dengemizi dönüp vurdu. Ne kadar iyileşirse o kadar iyi bizler için.
Tabii.
Ama diğer ülkelerde tabii aynı kırılganlıklar yok. Hepsinin farklı yapıları var.
Doğru.
Ama biz bu noktada hem yabancı sermaye tarafına finansman cephesinden bağlıyız, hem dış ticaret tarafına bağlıyız, hem de turizm tarafına bağlıyız.
Peki, çok teşekkür ediyorum Gizem aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Noktalıyoruz burada. Yarın yine aynı saatte buradayız.